Merhabalar. Bugün size anneanne tarifiyle güzel bir böyle etli ekmek tarzı ama ıspanaklı yapacağız. Şöyle tavada çevireceğiz, üzerine biraz tereyağı. Bu benim anneannemin tarifi.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Anne şu an ne yapıyoruz?
Şu anda ıspanakları yıkıyoruz. Ispanaklar bol suda yıkanacak. Bir de içine tuz koyulacak. Ne zaman tuz koyarsanız o bütün kumu aşağı çeker. Mutlaka bunu yapın. İhmal etmeyin.
Anneden ve anneanneden tavsiyeler. Anne şimdi ne kadar ıspanak kullandık tam olarak?
Ya şimdi biz 1 kilo ıspanak aldık ama hepsini kullanmayacağız tabii ki. Yani herhalde 250 gram falan içine gider. Diğerlerini de kavururuz.
Başka şeyler için değerlendiririz.
İçine yumurta kırarız. Kavurma olarak yeriz.
Anne şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi soğanı kavurduk zeytinyağında. Ondan sonra da ıspanaklarımızı yıkadığımız, kuruttuğumuz ıspanaklarımızı içine kavuruyoruz. Biraz tuz, biraz karabiber. Hafif kavurup onu da böreğimizin içinde kullanacağız.
Anne şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi hamuru tutturuyoruz. Un, su, tuzdan oluşuyor. Bir güzel elimizle de yoğuracağız tabii.
Peki böyle sayı verebilir misin? Hani kaç bardak?
Göz kararıyla zaten karıştırdıkça kulak memesi kıvamında olacak.
Yapıyorsun bu sporu. <laughs>
Yapıyoruz. Hamuru biraz dinlendireceğiz ki kendine gelsin.
Anne şu an ne yapıyorsun?
Şimdi bezeleri ayırıyorum. Sonra yavaş yavaş açıp açıp içine ıspanağını koyacağım.
Evet, anneanne oklavasıyla.
Bezeler. Evet.
Anne şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bezelerimizi açıyoruz. İçine de ıspanağını koyuyoruz. İşte böyle açılmış bezelerimiz. Sonra tavaya atıyoruz.
Oh. Bu neye benziyor tam olarak?
Oh.
Böyle hani börek mi diyebiliriz? Ne diyebiliriz buna?
Buna etli ekmeğin ıspanaklı ekmeği oluyor.
Şöyle pişiriyor.
Evet.
Kenarları parmaklar basılarak kapatılıyor.
Evet. Evet. Üzerine de tereyağı sürüp afiyetle yiyoruz.
Yiyelim bakalım. Evet, yavaş yavaş pişiyor. Evet anneciğim. Mükemmel lezzetli tabağımız hazır. Ne söylemek istersin?
Afiyet olsun.
Son kez.
Afiyet olsun.
Bir bak bakalım kız.
Şimdiden afiyet olsun.
<laughs>